Herkese merhabalar. Bugün sizlere Enes Batur hakkında bilgiler vereceğiz. Enes Batur, dünya genelinde en çok aboneye sahip sekiz yüz seksen dokuzuncu YouTuber. Toplam video izlenme sayısında ise sekiz yüz seksen üçüncü sırada olan Enes, kazandığı para sıralamasında yüz yetmiş dokuzuncu konumda. Türkiye'de ise en çok kazanan üçüncü kanal Enes'e ait. Enes Batur'un vergisiz tahmini aylık kazancı iki yüz bin lira. Ancak vergilerle bu paranın yüzde elli veya altmış gibi azaldığı söyleniyor. Enes A klasmanında ve izlenmede hızlı artan grafiği var. Enes'in aylık kazancıyla bir adet Mercedes C yüz elli Cup alınabiliyor. Max Royal Kemer Otel'de bir ayın tüm gününü geçirebilir ve sadece parasının yarısını harcamış olur. yüz on bir tane PlayStation dört alınabiliyor. elli bin tane tam ekmek döner alınabiliyor. dört milyon tane sakız alınabiliyor. Dior markalı güneş gözlüğünden yüz altmış tane alınabiliyor. Beşiktaş'ın yıldızı Atiba Hutchinson, Enes'in aylık kazancından yalnızca elli milyar fazla kazanıyor. Galatasaray'ın parlayan yıldızı Sinan Gümüş ise Enes'in aylık kazancından elli milyar az kazanıyor. Küçük bir dipnot. Kazandıklarıyla neler alınır listesi vergisiz kazancıyla yapılmıştır. Bir sonraki bölümümüzde çekmemizi istediğiniz YouTuber'ı yoruma yazabilirsiniz.